Ben makyajımı yaptım. Ay, a, aa, elimde kaldı. Bu çekmece de bozuldu. Of, bu şemsiye gene mi düşmüş? Ay, çekil önümden. Ay. Of. Ay ay ay.
Ah, ben yatağımı topladım. Oy, oy. Ah, aman bu yatak da kırık zaten. Aa, en sevdiğim program başlayacaktı. Sesini açayım. Aa, düştü. Of. Oy. Ah, ah, bu koltuk da sallanıyor. Çok acıktım. Kahvaltı hazır mı?
Evet hazır. Eğer devirmeyeceksen hop, şu sandalyeye çıkıp yiyebilirsin.
Hmm, bu sandalyemiz de mi kırıldı?
Ne sağlam ki bu evde. Ben banyoya gidiyorum. Sana afiyet olsun. Hı? Hey! Dün sağlamdı. Buna ne olmuş böyle? Oy, klozet kapağı. Öf.
Heh, bari iyi bir kahvaltı edeyim. Al işte. Masa da kırıldı. Of!
Ben karar verdim. Derhal bütün bu kırık eşyaları atıyoruz. Yerine yenilerini alıyoruz.
Peki. Aa, ittir hadi ittir.
Sen çeksene.
Aa, çekiyorum işte. Aa. Aa, heh, tamam, bu da sonuncusuydu.
İşte çöp kamyonu da geliyor.
İyi günler efendim. Bunları siz mi attınız?
Evet.
Aha, biz attık, kullanmıyoruz artık. İyi ama böyle mobilya gibi kullanmadığınız büyük çöplerinizi çöp konteynerlerinizin yanına bırakamazsınız.
Peki ya ne yapacağız?
Bunlar gibi büyük parçalı çöplerinizi geri dönüşüm için toplayan bazı araçlar var. Onlardan birini çağırmalıydınız.
Ha, bilmiyorduk biz.
Özür dileriz. Peki, şimdilik bir işlem yapılmayacak. Bunları ben götüreceğim. Size iyi günler efendim.
İyi günler.
Ee, biz şimdi nereden eşya alacağız?
Hmm, tabii ki Ayşe'nin oyuncak mağazasından. Hadi gidelim.
Geliyorum. Kemerini bağla.
Hı hı.
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Mağazası'na hoş geldiniz.
İşte geldik.
Merhaba.
Ee, bize yeni eşyalar lazım da.
Merhaba, hoş geldiniz. Tabii. Ne istiyorsunuz? Hmm, o yatak, koltuk, sandalye, televizyon, sehpa, yeni buzdolabı, yeni banyo.
Mutfak masası, mutfak sandalyesi.
Dur dur, tamam tamam bir dakika. Hepsini tane tane söyleyin. Ben size göstereyim. Beğenirseniz alırsınız.
Tamam, mutfak masası.
Mutfak masası. Hangisini istersiniz?
Oo. Yüksek mi ne?
Bu Barbie'nin. Bize LOL eşyalarını verir misin? Tabii vereyim ama sizin zaten yok muydu?
Hepsi kırıldı.
Anladım. Tamam. Hepsinden veriyorum o zaman. Bu mutfak masası. Sandalyeler. Yeni duş. Yeni koltuk. Yeni sehpa. Hmm. Heh. Buzdolabı demiş miydiniz? Evet. Tamam. Yeni buzdolabı. Ee, yeni yataklar. İsterseniz bu şekilde ranza olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de iki ayrı yatak olarak. Evet evet biliyoruz. Aynısından bizde vardı zaten ama kırıldılar. Umarım bunlar sağlamdır. Yani e, mobilyalar sağlam. E, bu biraz da kullanmaya bağlı olarak değişiyor.
Ee, sana o kadar söyledim yatakta zıplama diye.
Sanırım haklısınız.
Tamam. Başka ne lazımdı?
Makyaj masası.
Hı hı.
Televizyon.
Hı hı. Bu yeni makyaj masası ve sandalyesi ve yeni televizyon. Sanırım bir de klozet demiştim.
Ee, son olarak bir de terastaki şemsiye kırıldı.
Hı hı. Al bakalım.
Evet, sanırım hepsi tamam. Bizim borcumuz ne kadar?
Bir bakalım. Sandalye, koltuk, televizyon, yatak. Toplamda sizin otuz beş bin.
Yanımda o kadar nakit yok. Buradan karttan çeker misiniz?
Tabii ki.
Şifre. <laughs>
Güle güle kullanın ve dikkatli kullanın.
Umarım. Teşekkürler. Biz gidiyoruz.
Güle güle. Hoşçakalın arkadaşlar.
Oh be, sonunda şurada masada düzgünce kahvaltımı yapabileceğim.
<laughs> Her şey çok yeni. Buzdolabı da çalışıyor.
Evet, baksana, buz bile yaptı.